Bir bayrak değişimi var. Malum bizde bayrak değişimi kavgasız, gürültüsüz, istişareyle, gönül rahatlığıyla bir bayrak teslimi. Bugün aramızda eski başkanımız var. Nitekim kadınların siyaset yapması daha zor sevgili hanımlar. Kadınların sosyal hayata katılması daha zor. Görevlerinden dolayı, görev paylaşımından dolayı. Malum evin içinde bir görev paylaşımı var. Haliyle dışarıdaki işleri beyler yapıyor, evdeki işleri de hanımlar yapıyor. Evdeki düzenleme, dizayn, evdeki sorumluluklar vesilesiyle hanımların sosyal hayata katılması, siyasette görev alması haliyle belki buraya gelen efendi eşinden izini kazanarak, halkın desteğini alarak çıktık. Tabii bu aldığımız oyların da çok şükür ki hakkını verdik. Türkiye'yi değiştirdik, dönüştürdük, geliştirdik. Türkiye her aşamada, her kademede nedir? Çağ atladı. Ne yaptık Türkiye'de? Gözle görülür o kadar çok şey gerçekleştirdik ki bakın askeri vesayetleri bitirdik. Biz 10 yılda bir askeri darbelerle sarsılan bir ülkeydik. Alaşağı oluyordu düzenimiz. Ekonomi dibe vuruyordu, üretim dibe vuruyordu. Sonra tekrar yeniden seçimler yapılıyordu, yeniden düzen kurulmaya çalışıyordu. Böyle yapbozlarla biz bakın 10 yıllarımızı feda ettik. Baktığınız zaman bakıyorsunuz sağlık hizmeti alamayan bir kişi kalmadı, değil mi? Hasta olan hastaneye gidiyor, yoğun bakım hizmeti alıyor, hastane hizmeti alıyor. Biz bu pandemi sürecinde sağlık sektörümüzün nereden nereye geldiğini hepimiz çok güzel müşahede ettik ve gördük. Hastanelerin gereksiz olduğunu ifade eden muhalefet şu an bakın sus ve sus pus, demek ki çok gerekliymiş, çok lüzumluymuş. Bakıyorsunuz Türkiye'nin her tarafını biz otobanlarla, yollarla ördük, ağları ördük. Türkiye'nin her ilinde neredeyse havaalanı var, değil mi? Üniversite var, Türkiye'nin her ilinde üniversite var.